Emeklilere özel piyango. 6 ila 7-8 Aralık'ta 11.000 TL'lik ikramiye yatıyor. Emeklilerin piyango bileti almasına gerek yok. Yılbaşı ikramiyesi resmen duyuruldu. 6-7-8 Aralık tarihlerinde emeklinin IBAN numarasına 11.000 TL yatacak. Emekliye yılbaşı piyangosu bu yıl erken çıktı. Milyonlarca emekli için müjdeli haber bu sabah duyuruldu. Emekli maaşı alan herkese maaşa ek 11.000 TL ödeme yatacak. Aralık ayının ilk haftasında emekliler bekledikleri ödemelere kavuşacak. Ancak emeklilerin ek ödeme alması için bazı şartları yerine getirmeleri gerekiyor. Emekli maaşı alanlara 6-7-8 Aralık'ta yapılacak ek ödemenin tüm şartları ve detaylar haberimizde. Türkiye'de emekli vatandaş sayısı 17 milyona yaklaşırken bankalarda emeklileri maaşı müşterisi yapabilmek adına yeni cazip tekliflerini duyurmaya devam ediyor. Ocak 2024 itibarıyla devlet tarafından emekli maaşları arttırılacak. Emekli maaşı zammı için oranlarda son derece yüksek. Hatta emekliler için birden fazla düzenleme yapılması gündemde. Hem emeklinin kök maaşları, hem en düşük emekli maaşı artacak. Bu sayede emekli vatandaşların aldığı maaşlar ciddi bir rakama yükselecek. Bankalarda bu haberler sonrasında harekete geçerek kolları sıvadı. Emekliye verilecek olan yeni ek ödemeler için bankaların teklifleri peş peşe hazırlanmaya başladı. Emekli maaşı alanlar sevinçten havalara uçacak. Çünkü bu yılbaşı piyangosu erken geldi. Emekliye maaşı ek tam 11.000 TL'lik ödeme duyurusu yapıldı. Emekliye piyango bileti erken çıktı. 17 milyona yakın emekli vatandaş için yılbaşı zamlarının konuşulduğu bugünlerde bankalarda kolları sıvadı. Hem özel bankalar hem de kamu bankaları emekliye ikramiye gibi ödemelerle cazip teklifler sunuyor. Aralık ayının ilk günlerinde duyuru yapan özel bankalar emekliye kişi başı 11.000 TL'ye varan ödeme yapacak. Aralık ayı emekli promosyonu kampanyalarını güncelleyen bankalar tarafından sağlanacak olan bu ödemelerin miktarı arttıkça artıyor. Akbank, Yapı Kredi Bankası, Finansbank, ING Türkiye İş Bankası, Garanti Bankası gibi birçok bankada emekli promosyonlu rakamları 11.000 TL'ye kadar çıkmış durumda. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank gibi kamu bankalarında ise verilen promosyon miktarı 5.000 TL'de kaldı. Şartları yerine getiren emekliler olacak. Emekli Aralık ayı promosyon kampanyaları devam ederken ödemeler şartları yerine getiren emeklilere yapılacak. Bankalar tarafından aranan şart ise 3 yıllığına emekli maaşınızı taşıyarak taahhüt vermek. Bu şartı yerine getiren emekliler 3 gün içinde ödemelerini IBAN numarasından çekebilecek. Ayrıca bankaların bazı ek koşulları da olabiliyor. Fatura ödeme talimatı gibi ek koşulları yerine getiren emekliler ek ödeme fırsatı yakalıyor. Milyonlarca emekli bu kampanyalar sayesinde rahat bir nefes alıyor.